Aramızda bozuk para da yok. Yani bunlar hepsi dublenin üstü kıymetli çiftçiler şöyle. Hasatı da gelmek üzere. Şöyle duble üstü. Şöyle bir gösterelim. Komşuyla kıyaslayalım mı abi? Şu iki tane alayım abi şuradan.
Helal etsin artık.
Aynen. Kıyaslama yapıyoruz. Kıymetli çiftçiler görüyor musunuz?
Abi yavru bile değil. Şuraya
Ki bizimkiler geçen sene de vardı.
Şöyle bir ağaçtan 3 numara zeytin alacağınıza, bir kasa alacağınıza kesin, sıfırlayın. 2 kasa duble bir alın arkadaşlar. Hem hasatınız daha kolay olacak.
Geçen sene yıkılan düz taban yer burası.
Bakın şu
Düz taban yer ve dere kenarında değerli çiftçiler bir bölgenin meyveleri Eylül 2025 tarihi. Güya bu sene Akhisar bölgesinde meyve yok ama birçok noktadaki bahçelerim Akhisar'da bu şekilde değerli çiftçiler. Hemen gerisine bir bakar mıyız abi?
Evet.
Bir buraya gelir miyiz abi bu tarafa doğru?
Evet.
Siz verin bana abi. Evet.
Hiçbir şey yok.
Hemen geriye bakalım. Burada da meyve yok gibi görüyorsunuz. 35 yaşında Gemlik bahçesi ama geriye baktığımız zaman ağaçlar yıkılıyor. Çizik attığımız yerler vardı değerli çiftçiler 2-3 yıl önce. O çizik attığımız yerlerden de meyvelerimiz hep başlamış. Bu şekilde.
Hocam dal kanseri diye bir olay kalmadı biliyor musun?
Evet.
Sağlamam. Bak bu sene nasıl meyve alacak?
Evet, eteklerimiz çizik yoluyla aldığımız sürgünler ve meyveleri. Kıymetli çiftçiler merhabalar. Akhisar'dayız. Akhisar'da düz ova bir yerde bir bahçe teslim almıştım. 35 yaşlarında bir gemlik bahçesiydi. Bahçenin sıkıntıları dal kanseri, vertisilyum ve ağaçların çok büyük oluşu ve çok büyük oluşundan dolayı da meyve yapmıyor oluşuydu. Bundan 3 sene önce YouTube'da Çılgın Budamacı Akhisar'da katliam yapıyor başlıklı bir videoydu. Ve 3 yıl önce de sık sık paylaşıyorduk. Geçen yıl da paylaşıyorduk. Geçen yıl Akhisar'da bu bölgede hemen hemen bölgemizde tek güzel meyve yapan ve ağacın gelişimi olarak bu bahçeydi. Hatta ve hatta Akhisar'da eğitim verdiğimiz 200 kişilik ekiple bu bahçede uygulama yapmıştık. Geçen sene bölgede en iyi bahçeydi hocam ve ağaçlar hani rekor meyve verdi. Peki bu yıl nasıl? Çiziklerimizi atmıştık değerli çiftçiler ve oralardan da meyvelerimizi vermeye başladı ağaçlar. Etekler her tarafta, her ağaçta aynı oranda meyvelerimiz mevcut kıymetli çiftçiler. Böyle meyve görünmüyor gibi tabii dıştan baktığımız zaman ama içerilerinde her yerde meyvelerimiz mevcut. Şunun yanında bir durur musunuz abi?
Şöyle bir kaldırayım.
Evet şu abi şu çok ilginç duruyor <laughs> maşallah. Evet saç gibi görüyor musun? Tel tel böyle.